Hocam, Ramazan orucuna ne diye ve nasıl niyet edilmeli? Öncelikle Ramazan-ı Şerif ayı oruca tahsis edilmiş fıkhen, şer'en, dinen oruç ayı olması hasebiyle Hanefi fukahasınca Ramazan-ı Şerif ayında kişi ister niyet ettiğim Ramazan orucuna desin, ister niyet ettiğim nafile oruca desin, ister niyet ettiğim başka bir oruca desin, Ramazan-ı Şerif'teki bütün niyetlerinde niyet baki, asıl Ramazan için geçerli olur. O diğer yapmış olduğu sıfatlandırmalar onlar zait olmuş olur. Bu böyle Hanefi mezhebine göre. Şafii mezhebine göre, yani Hanefi mezhebine göre Ramazan-ı Şerif ayında neye niyet ederse etsin Ramazan orucu niyeti yerine geçer. Şafii mezhebine göre ise kesinlikle Ramazan diye niyet etmek lazım. Nafileye niyet ederse Ramazan orucunun yerine geçmez. Başka bir farza niyet ederse yine Ramazan orucunun yerine geçmez. Peki Ramazan'da nasıl niyet etmek lazım? Ya Rabbi, başta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve li savmi gadin neveytu. Allahümme, ey Allah'ım, leke sumtu, sadece senin için oruç tuttum. Ve bike amentu, sana iman ettim. Ve aleyke tevekkeltu, Ya Rabbi itimadım, güvenim de yalnızca sanadır. Ve li savmi gadin neveytu, yarınki orucu da niyet ettim. Kısa dört kelimelik olan bir duadır. Mümkünse ezberlemek lazım. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve li savmi gadin neveytu. İftarda da bu 3 ve 4. kelimenin arasına şöyle bir ilave yapılıyor. Ve ala rızkike eftertu. Yani şöyle iftarda diyeyim dua diyoruz. İftar duası. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike eftertu ve li savmi gadin neveytu. Bu yeterli olacaktır. Dolayısıyla Ya Rabbi niyet ettim senin için Ramazan orucu tutmaya diye niyet etmiş olmak bu yeterlidir. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
Fetva Rehberi.